세상에 세상이 세상이 세상을 세상이 세상이다. 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 시작하겠습니다.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Dil bilgisi kurallarının tekrar kampına hoş geldiniz. Bilmeyenler için neden tekrar kampı yapıyoruz? Çünkü derslerimize ara vermek zorunda kalmıştık. Belki unutmuşuzdur, belki tekrara ihtiyacımız vardır diye tekrar kamplarını yapmak istedim. Şimdi her hafta çarşamba günü alfabeyi tekrar edeceğiz. Cumartesi günleri de dil bilgisi kurallarını tekrar edeceğiz. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum dil bilgisinin. Alfabe bir 12 video kadar sürecek ama dil bilgisi o kadar uzun sürmez diye düşünüyorum. Yani umarım. Daha sonra tekrar kamplarımız bitince de kaldığımız yerden devam edeceğiz derslerimize. Şimdi bugün ne yapacağız? İlk oynatma listesini düşünün. Oradan başlayacağız arkadaşlar. Örnek bir cümle göstereceğim dersin başında. Bu ders boyunca o cümleyi inceleyeceğiz. Cümlenin içindeki bütün ögeleri, bütün ekleri inceleyeceğiz öğrendiğimiz. Daha sonra dersimizi bitireceğiz. Haftaya cumartesi günü de başka kurallarla, başka cümlelerle devam edeceğiz. O zaman fazla vakit kaybetmeden gelin tekrarımıza başlayalım. Şimdi bu dersimizdeki örnek cümlemiz 이것은 커피입니다. Tekrar tekrar dil bilgisi derslerinde de söylediğim gibi eğer ki bu cümleyi okumakta zorlanıyorsanız bu derse gelmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Önce alfabeyi bitirin. Alfabeyi bitirdikten sonra bu derse gelin. Şimdi biz bilenlere devam edelim. 이것은 커피입니다. Şimdi bu derste tek tek bütün kelimelere, bütün hecelere bakacağız. İlk başta arkadaşlar cümlemizin başında i kelimesini, i sıfatını görüyorsunuz. İ hecesini görüyorsunuz. İlk dersimizde dil bilgisi kurallarının ilk dersinde biz bu, şu, o demeyi öğrenmiştik. Bunların Korece'deki karşılıkları da i, ço ve k'ydı. Sırasıyla i bu demekti, ço şu demekti, k da o demekti. Hatırlayın, bir konuşmacımız, bir dinleyicimiz vardı. Köpeğimiz, kedimiz ve kuşumuz vardı. Bunlar üzerinden bu, şu, o demeyi öğrenmiştik ilk dersimizde. Eğer ki bahsedilen şey konuşmacıya yakınsa bu kullanıyorduk. Eğer ki dinleyiciye yakınsa k kullanıyorduk. Eğer ki ikisine de uzaksa şu kelimesini kullanıyorduk. Bu, şu, o bu şekildeydi. Daha sonra ikinci dersimize geldiğimizde kot kelimesini öğrenmiştik. Kot Korece'de şey demekti. Şey anlamına geliyordu. Ve biz bunu i, ço ve k ile birleştirmiştik. Yani igot, çogot, kgot şeklinde kullanmıştık ve bunların bu şey, şu şey, o şey anlamına geldiğini söylemiştik. İgot bu şey demekti, çogot şu şey demekti, kgot o şey demekti. Daha sonra sırada ın eki var. In eki bildiğimiz üzere konu ekiydi arkadaşlar, hatırlayalım. Bunu görürken ının ve iga şeklinde görmüştük. Inın konu ekiydi, iga özne ekiydi ve Korece öğrenirken en çok zorlanılan konulardan bir tanesiydi. Hatırlayın, dersin sonunda bir tablo yapmıştık. Şu şekilde özetlemiştik aslında ının ve iga'yı.
ın는 dediğimiz gibi konu ekiydi ve cümlenin konusunu belirtiyordu. 이 책은 재미있어요. Burada konu kitap arkadaşlar. Eğlenceli olan bir şeyden bahsediyoruz ve eğlenceli olan şeyin kitap olması aslında bizim konumuz. O yüzden de ın는 kullanıyoruz. Innin ayrıca genel bilgileri söylerken kullanılıyordu. 물은 투명해요. Su şeffaftır demek. Su dünyanın neresine giderseniz gidin şeffaftır arkadaşlar. Bu genel bir bilgidir. O yüzden de genel bilgilerden bahsederken ınnin kullanıyoruz. Ha bu arada eğer ki ınnin ekleyeceğimiz kelimenin son harfi ünsüz bir harfse ın ekliyoruz. Ünlü bir harfse nın ekliyoruz. Mesela çek ünsüz bir harfle bitti. G harfiyle bitti. Devamında ın getirdik. Çegin. Ya da aynı şekilde mul kelimesi R, L ile ünsüz bir harfle bitti. Devamında ın getirdik. Murun şeklinde. Bir sonraki özelliği de eski bilgileri söylerken kullanıyoruz arkadaşlar. Bu eski bilgi illa tarihi bir bilgi olmak zorunda değil. Bir dakika önce gerçekleşen olay da bir dakika önce söylediğim bir bilgi de eski bir bilgiydi, hatırlayalım. 어제는 비가 왔어요. Yağmur yağmış, yağmur dün yağmış. Yağmurun dün yağmış olması eski bir bilgidir artık. Şu anda yağmıyor ya da gelecekte yağmayacak. Bu eski bir bilgi. Dün yağmur yağmış, bitmiş. Inlı'nın son özelliği karşılaştırmada ve zıtlıklardan bahsederken kullanılıyor olmasıydı. 겨울은 춥지만 여름은 더워요. Kış soğuktur, yaz sıcaktır. Kış ve yaz karşılaştırılmış. Sıcak ve soğuk zıtlıklardan bahsedilmiş. İki şeyi karşılaştırıyorsam ya da bir zıtlıktan bahsediyorsam ınnın kullanıyorum. Gelelim iga'ya. İga özne eki arkadaşlar. In'ın konu ekiydi. İga özne eki. Eğer ki kelimenin son harfi ünsüz bir harfle bitiyorsa i ekliyorum. Ünlü bir harfle bitiyorsa da ga ekliyorum. İga dediğimiz gibi özne ekiydi. Bundan dolayı da cümlede özneyi belirtir. Özneyi vurgular. 이 사람이 선생님이에요. Bu kişi öğretmendir. Öğretmen olan kimmiş? Bu kişiymiş. Yani özneyi belirtirken iga kullanmış oluyorum. İkinci özelliği ise ın'ın genel bilgilerde kullanılırken iga özel bilgilerde kullanılıyor. 이 물이 차가워요. Bu su soğuktur diyoruz. Dünyadaki bütün sular soğuk mudur? Değildir. Sadece elimdeki suyun özelliğinden bahsediyorum. Bu su soğuk. Senin elindeki su sıcaktır. Özel bir bilgi bu. Genel bir bilgi değil. Dünyanın her tarafında, dünyanın her yerinde geçerli bir bilgi değil. Özel bir bilgi. O yüzden de iga kullanıyorum. Ama su şeffaftır derken ne kullanmıştık? Innin kullanmıştık. Dünyanın her yerinde su şeffaftır. En azından büyük bir çoğunluğunda öyledir diye düşünebilirsiniz. Yeni bilgileri söylerken de iga kullanıyoruz. Eski bilgileri söylerken ınnin, yeni bilgileri söylerken iga. Yeni bilgiden kastımız da illa yeni bir buluş olmuş, dünyada yeni bir şey ortaya çıkmış olması gerekmiyor.
O anda bir olay gerçekleşmiştir. O yeni bir bilgidir. 문이 열렸어요 mesela. Kapı açıldı. O anlık yeni bir olay bu. Yeni bir şey olduğu için de 이가 kullanıyoruz. Son olarak da özneyi belirttiği için 이가 eki kim, ne, hangi sorularına cevap veriyor. Türkçedeki gibi düşünün. Türkçede biz cümlenin ögelerini çözerken yüklemi bulup yükleme kim, ne sorularını sorduğumuzda özneyi bulmuyor muyduk? Burada da aynı şekilde yükleme kim, ne sorularını sorarsanız verilen cevaba 이가 eklersiniz. Öyle düşünün. 친구가 전화했어요. Arkadaşım aradı. Kim aradı? Arkadaşım aradı. Kim sorusuna cevap verdiği için 친구 kelimesine ga ekliyoruz. Şimdi ının ve iga hakkında söyleyeceğimiz son özellik de eğer ki iç içe girmiş iki cümleden bahsediyorsak her ikisinde de ının kullanamayız. Birinde ın, birinde iga kullanmamız gerekiyor. 그 사람은 만든 음식은 정말 맛있어요. İki cümlede de ın kullanılmış. Bu yanlış kullanımı. Doğru kullanımı 그 사람이 만든 음식은 정말 맛있어요. Neden ikisinde de ının kullanamıyoruz? Çünkü arkadaşlar ının konu belirtir dedik ya. Bir cümlede birden fazla konu olursa o cümle kafa karışıklığına sebep olur. Bir cümlenin tek bir konusu olur. O yüzden de ının bir kere kullanıyoruz. Peş peşe ikisinde de ının kullanmıyoruz. Mesela bu cümleye baktığınızda zaten 그 사람, o kişi, bu arada cümlenin çevirisi o kişinin, onun yaptığı yemekler gerçekten çok lezzetli demek. Burada 그 사람 dediğimizde o kişi, o insan demiş oluyoruz. Ve burada iç içe girmiş iki cümle var. 그 사람이 만든 음식 dediğimizde o kişinin yaptığı yemekler oluyor. İkinci cümlede 정말 맛있어요. Gerçekten lezzetli. Bu iki cümleyi birleştirmiş oluyoruz aslında burada. Konumuz da yemek olduğu için, yani 정말 맛있어요. Gerçekten lezzetli dediğimiz şey yemek olduğu için de ının ekini 음식 kelimesine ekliyoruz. Konumuz yemek çünkü. Şimdi mesela şu cümleye bakın. Sizce bu cümlenin kullanımı doğru mu yanlış mı? Bu cümle doğru arkadaşlar. Ama işte iki defa ının kullanıldı. Hani iç içe girmiş cümlelerde iki defa ının kullanılmazdı diyor olabilirsiniz. Haklısınız. İki cümle iç içe girmiş iki cümlede ının kullanılmaz. Burada da kullanılmadı zaten. 좋아하는 dediğimiz zaman 좋아하다 fiilinden da ekini atıp nın eki gelmiş ve artık 좋아하다 fiilden çıkıp sıfatlaşmış arkadaşlar. Buradaki nın eki sıfat eki, konu eki değil. Yani ınnındaki nın eki değil bu. Sıfatlaştıran nın eki. Hemen devamında bakın sekkale ın eki getirilmiş. Burada ın konu eki. Doğru kullanılmış. Yani cümlenin başında da nega derken özneyi belirtmiş, k eki kullanılmış. Peki böyle cümleler karşınıza geldiğinde hangi ekin sıfat yaptığını ya da hangi ekin konu belirttiğini nereden anlayacaksınız?
Eklendiği kelimenin türünden anlayacağız arkadaşlar. 색깔 isim. I'nın eki genellikle isimlere eklenir. İsme eklenir, zamire eklenir, zarfa eklenir. Eğer ki illaki fiile eklenecekse de fiilden türetilmiş bir kelimeye eklenir. Tamamen fiile eklenmez. Bir fiile ının eki gelmişse o fiil sıfatlaştırılmıştır. Öyle düşünün. 좋아하다 fiil. Kökü fiil, türü fiil bu kelimenin. 색깔 renk anlamına geliyor. İsim. Bu kelimenin türü isim. İsme ının ekliyorum, konu ekini ekliyorum. Fiile eklediğim ınınsa sıfatlaştırma eki olmuş oluyor. 내가 좋아하는 색깔은 파란색이에요. Benim sevdiğim, hoşlandığım renk mavidir demiş oluyoruz ve cümlemiz doğru kullanılmış oluyor arkadaşlar. I'nın iga bu şekildeydi. Gelelim sıradaki kelimemize kopi. Kopi bildiğimiz üzere kahve arkadaşlar ve kahve bir isim. Yani kelime türü olarak kopi isim. İsim olduğunu nereden anlıyorduk bir kelimenin? Sonu eğer da ya da hadayla bitmiyorsa bu isimdir. Da ya da hadayla bitiyorsa o kelime ya fiildir ya da sıfattır demiştik. Burada herhangi da yok, ha yok, herhangi bir çekim almamış kopi isim. Son olarak da cümlemiz imnida ekiyle bitmiş. İmnida hatırlayalım isim cümlelerinde bitirme ekiydi. Dırdır anlamına geliyordu. Ve imnida'nın farklı kullanımları vardır. Resmi formda ve yarı resmi formda. Resmi formda kelimenin son harfi ünlü de olsa, ünsüz de olsa imnida kullanıyoruz. Çingu, U harfiyle bitmiş, ünlü bir harfle bitmiş, imnida kullanıyorum. Çingu imnida, arkadaştır demiş oluyorum. Ya da haksen, NG ünsüz bir harfle bitmiş, yine imnida kullanıyorum. Haksen imnida, öğrencidir demiş oluyorum. Ama yarı resmi formda biraz değişiyor iş. Bir kere yarı resmi form dediğimizde aklımıza yo'lu ekler gelecek. Eğer ki kelimenin son harfi ünlüyle bitiyorsa yeyo kullanıyorum. Çingu U harfiyle bitti. Devamında yeyo ekliyorum. Çingu yeyo arkadaştır. Eğer ki son harfi ünsüz bir harfse bu sefer iyeyo ekliyorum. Haksen iyeyo. Ünsüz bir harfle bitmişti. NG ile bitmişti. O yüzden de iyeyo ekledik arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimizin burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ne öğrendik? Neyi tekrar ettik aslında? Öğrenmedik. Öğrendiklerimizi tekrar ettik. Bu, şu, o demeyi öğrendik. İ, ço, k şeklinde. Devamında bunlara kod ekledik. İgot, çogot, kıgot, bu şey, o şey, şu şey şeklinde. Devamında ının ekini, iga ekini hatırladık. Özne eki, konu ekiydi bunlar. Özelliklerini tek tek hatırladık. Devamında isim neye denir, sıfat neye denir, fiil neye denir, bunları nasıl anlarız onu hatırladık. En sonunda da imnida'yı gördük. İsim cümlesi bitirme ekini gördük. Hem resmi hem de yarı resmi formatıyla. İlk tekrar kampımız olduğu için o kadar fazla yormak istemedim sizi. Çünkü bu bir alfabe değil, bu bir okuma kuralı değil. Aklımızda tutmamız gereken önemli bilgiler bunlar, temel bilgiler bunlar. Temelimizi sağlam atacağız ki üzerine eklediğimiz bilgiler de sağlam ve kalıcı olsun.
O yüzden çok fazla uzatmadan dersi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İlk defa tekrar kampı yaptığım için hatalarım olmuş olabilir. Hızlı gitmiş olabilirim ya da işte yeterli bilgiler vermemiş olabilirim. Bunu bana yorumlarda yazarsanız kendimi düzeltmeye özen gösteririm. O yüzden sizden gelen bilgiler, yorumlar benim için gerçekten çok değerli. Kendimi sizden gelen bilgilerle, sizden gelen yorumlarla şekillendiriyorum. Çünkü siz bir zaman harcıyorsunuz, ben bir emek harcıyorum. Bunun bir yere değmesi gerekiyor. Bir işe yaraması gerekiyor yani. O zaman şimdilik size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
세상이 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 다 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 끝났습니다.